Yiğit. Çok şıksın ya. Gucci çorapların. Paraya kıydım diyorsun. Ne diyorum lan? Oha!
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Kızla yürümekten kafam karıştı. Biraz çok yürüdüm ya programda.
Roma'da nikah kıyan Mustafa Sandal ve Melis Sütşurup çifti arkadaşlarının katılımıyla Marmaris'te düğün yaptılar.
Melis özür dilerim, affedersin. Ee, bir yemin daha ettireceğim. Bundan sonra yazacağım bütün aşk
Onların düğününden sosyal medyada hem fotolar hem videolar paylaşıldı.
Belirtili veya belirtisiz nesne olarak, gizli veya aşikar özne, Melis Sütşurup'tan başkasına asla yer vermeyeceğine
Düğüne gelen arkadaşları onların videolarını kendi Instagram hesaplarında paylaştılar. Kısa sürede çokça ilgi gördü bu paylaşımlar.
buradaki herkesin huzurunda yemin eder misin Mustafa Sandal?
Ben de bu görüntüleri sizler için bir araya getirdim.
Ederim şahitlikle.
Yorum ve düşüncelerinizi videonun altına yorum kısmına ekleyebilirsiniz.
O zaman sizi karı koca ilan ediyorum.
Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolara da görüşünceye dek hoşça kalın.
Müracaatta bulundunuz. Yaptığımız araştırma sonucunda herhangi bir yasal engel bulunmadığını gözlemledim. Ee, ben kendim gözlemledim.
Kendin bizzat mı gözlemledin?
Bizzat kendim araştırdım. Sizi yakinen araştırıyorum bir müddettir. Ee, şahitleri önce çağırayım o zaman. Yiğit Bey. Ay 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 bu ne be? Yiğit. Çok şıksın ya. Gucci çorapları. Paraya kıydım diyorsun öyle mi Yiğit? Ha? Güzel. Ve ikinci şahidimiz Sarp İkiler. Kendisi burada yok, teşekkürler. Aman aman aman. Gel bakalım ya şöyle, şöyle, şöyle alalım şahitsin, tamam. Ee, bu seremoniyi şu an başlatıyorum. Bir yemin etmeleri gerekiyor. İyi günde usta dedim. Yani yolda kaldık, yani arabayı anlatayım dedim. Ben Ali Bilaloğlu, Doğuş Oto'nun C E O'suyum dedim. İlk defa beni bir C E O aradı. O da arabam yolda kaldığı için. Bundan sonra su kaynatsa falan aray arayabilir miyim aslında? O da sanayideyim diye Ali abi geliyorsun falan. Abi aradım, abi yolda kaldım ne yapacağım dedim. Sen benim nikahımı kıyacaksın, ne yapacağını sana ben mi söyleyeceğim dedi. Abi bir şey yapmam lazım dedim, yani yoldayım, araban ne dedi. Porsche dedim. Şanslısın dedi. Seni aratacağım dedi. Beş dakika sonra biri aradı beni. Ben Ali dedi. Dedim Ali Usta, yolda kaldık usta dedim. Soyadı neydi ya?
Bora Bora.
Hayır hayır.
Ali kim Ali? Bir de Ali Bilaloğlu. Pardon.
Sevgili Mustafa Sandal, Melis Sezen.